Herkese selamlar, sevgiler. Umarım iyisinizdir, keyifler yerindedir. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün bu enflasyonist ortamda kredi kartı hala kullanmayan insanlar var etrafında. Kullanmasını bilmeyen, kullanmaktan korkan arkadaşlarım var. Kardeşim bile kullanmaktan korkuyor açıkçası. Bunun hakkında kısa bir video yapmak istedim. Ben nasıl beş altı yıl boyunca kredi kartını düzenli bir şekilde kullanıyorum. Düzenli bir şekilde kredi kartı üzerinden borçlanıyorum ve enflasyona karşı kendimi koruyorum. Bunu anlatmak istiyorum. Arkadaşlar iki bin on dokuz yılında işe başladığım tarihte bana kredi kartı gönderildi. Ben başta hiç kullanmayacaktım. Sonrasında yüklü bir miktar bir alışveriş yapmam gerekti. Bu da ya o zamanki maaşımın iki katına bir televizyon alacaktım. Dedim ki ben maaşımı komple bağlamayayım. Vade farksız taksit varsa kredi kartından alayım. Parayı buraya direkt bağlamak yerine ben bu parayı tutayım, yatırım yapayım, bir yerlerde tutayım, altın alayım, bir şey alayım veya elimde kalsın, ben bu parayı direkt harcamayayım. Vade farksız bir şekilde taksit yaptığım için aylık ödeyeyim, ürün de elimde olmuş olsun dedim. Ve o tarihten itibaren her ay düzenli olarak bir şeyler alıyorum, düzenli olarak borç yapıyorum ve kendimi enflasyon karşısında koruyorum. Bu tarihten sonra kredi kartının o güzelliğini gördükten sonra ben vade farksız bir şekilde aldığım bütün, alabileceğim bütün ürünleri ve yüklü meblağlı ürünleri nakit almak yerine kredi kartıyla aldım. Kredi kartına borçlandım. Aylık düzenli olarak kendi kazandığım parayı da bilerekten, öngörerekten borçlanarak bu ürünleri satın aldım. Güncel durumda şöyle bir şey var arkadaşlar. Ben kredi kartını şu aralar yasaklar geliyor. İşte sonradan kredi arttırması yasaklanıyor. İşte kredi çekimlerinin faizleri arttırılıyor vesaire vesaire. Bunlar önemli değil. Önemli olan şu: ödeyebileceğiniz miktar borçlanın, ödeyebileceğiniz miktarda taksitlere bölün ürünleri, vade farkı olsun olmasın. Vade farkı mantığını da şöyle anlatayım hızlıca. Atıyorum bir yıl dokuz aylık on iki aylık taksit yaptınız ve dokuz ay boyunca o ürün o vade farkı eden tutardan yüksek olur mu olmaz mı? Bunu düşünün. Eğer olur diyorsanız, daha yüksek olur diyorsanız hiç gözünüz kapalı vade farkıyla taksit yapın. Çünkü mutlaka o ürün o kadar zamlanacaktır. Şöyle örnek vereyim. Ben bu yasaklamalar gelmeden önce ve kendimde komple fotoğraf video işlerine dönünce yeni bir kamera, işte ışıklar, hafıza kartları, işte ekran kartı vesaire büyük bir yatırım yaptım. Yani kendi güncel maaşımın üç katını, dört katını tek bir seferde alışverişe harcadım. Nakit olarak yapabilme gücüm var mıydı? Vardı. Ama yapmadım. Kredi kartıyla, bazısını vade farkıyla, bazısını vade farksız bölerek, bazısını üç ay erteleyerek borçlandırdım. Ürünleri aldım. Şu an ürünleri aktif bir şekilde kullanıyorum. Bir tanesi şu an yakamda duruyor, bir tanesi şu an karşıma beni çekiyor arkadaşlar. Bunlar haricinde iki tane ışık vesaire vesaire çok şeyim var. Bunun sonrasında şöyle bir hesap yaptım. Ben bu ürünleri alalı yirmi yirmi beş gün oldu. Daha kredi kartının birinci taksitlerini bile ödemedim bunların. Ama bütün ürünleri aldığım fiyatları kalem kalem yazdım ve şu anda ben otuz bin lira kârdayım. otuz bin T L. Ben otuz bin lira neden zarar edeyim? Ben otuz bin lira neden çöpe atayım? Öyle diyeyim ben size. Ben bunları zaten alacak. Kredi kartına böldüm. Vade farklı veya vade farksız aldım. Yani siz neden otuz bin liranızı çöpe atasınız? Nakit alacağım diye. Neden kullanmıyorsunuz böyle şeyleri? Tamam, Tutup otel harcamanızı, işte ne bileyim uçak biletinizi, işte yediğiniz içtiğinizi buraya bölmeyin. Bunları yapmayın ama elektronik ürün bir şey alacaksınız, yüklü bir alışveriş yapacaksınız. Bunu kredi kartından yapabilirsiniz korkmadan. Güncel kampanyaları takip edin. Güncel kampanyalarla ciddi miktar puandır, indirimdir yararlanabilirsiniz. Ekstra taksitleri imkanı varsa yapın. Bu tarz şekillerde kullanaraktan kredi kartını efektif bir şekilde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Korkmadan kullanın. Şöyle de örnek vereyim. Yani illa hadi nakitim var, korkuyorum bu işten ama yine de kredi kartını kullanmak istiyorum diyorsanız şöyle yapın. on bin liralık kredi kartıyla o ay ürün aldınız diyelim ve on bin liralık ödemeniz işte X tarihin. O X tarihine kadar on bin lirayı yokmuş gibi varsayın. Kendinize hakim olamayacağınızdan korkuyorsanız gidin bunu para piyasası fonuna atın. Çok cüzi miktarlarda on lira, yirmi lira, otuz lira, tabii içine atacağınız paraya göre değerlenecektir bu para. Bunu bu şekilde burada değerlendirin. Kredi kartının son ödeme günü geldiğinde de para piyasası fonunu bozdurun ve ödemenizi yapın. Karınıza bakın arkadaşlar. Kısaca bundan bahsetmek istedim. Faydalı bir şey mutlaka yapın. Lütfen yapın. Rica ediyorum. Yani bankaların işte köpeği olursunuz, bankanın kölesi olursunuz vesaire vesaire, onlar ayrı bir şey. Sınırı kaçırmadığınız sürece yapılan her kredi kartı harcaması, doğru yapılan, bilinçli yapılan her kredi kartı harcaması sizi ekonomik anlamda rahat ettirecektir. Şöyle düşünün, kredi kartıyla altın alanlar var. Altın zaten değerleniyor. Adam kredi kartıyla üç taksit yapıyor. üç taksitte vade farkı da veriyor. O vade üç taksit sonunda aldığı altın vade farkından bile daha pahalıya denk. Adamın nakit parası yok ama yatırım yapıyor. Borçla yatırım yapıp kazanıyor borcunu. Olay bu kadar basit arkadaşlar.
Şimdi ben sizlere kredi kartları hakkında bu kadar konuştum. Nasıl mantıklı yatırım yapabileceğinizden bahsettim. Onun dışında beni takip edenler varsa bileceklerdir. Ben yatırım sepeti yaparken, yani yatırımlarınızı çeşitliliğe bölerken aynı zamanda borsaları da, yani yatırım yaptığınız aracı şirketleri riski bölmeniz açısından dağıtmanızı öneriyordum sizlere. Ben daha öncesinde forex piyasalarını kullanmadım. Tabii ki ayaklarınız yere sağlam basarak yaptığınız işlemlerde korkulacak bir durumunuz yok arkadaşlar. Neden F P Markets? Türkiye piyasasına yeni yeni girmekte olan bir aracı kuruluş ama iki bin beş yılından beri faaliyette olan bir oluşum kendisi ve forex endüstrisinde neredeyse yirmi yıla yakın bir deneyime sahip. C F D'ler olmak üzere forex, hisse senedi, endeksler, emtialar, kripto paralar, tahviller ve E T F'ler üzerindeki geniş varlık yelpazesinde bizlere yatırım yapma, alım satım yapma fırsatı veren bir oluşum. F P Markets'in dikkat çeken bir özelliği de seçeceğiniz hesap türüne bağlı olmakla birlikte yüzde sıfır pips spreads değerine sahip olması. on binden fazla işlem yapabileceğiniz C F D enstrümanı var içerisinde. Forex piyasalarına hakim olan arkadaşlar için MetaTrader dört, MetaTrader beş destekleri mevcut. Aynı zamanda web arayüzü için ticaret platformu da mevcut. Aynı zamanda denemedim henüz. TradingView üzerinde de hesabınızı bağlayıp işlem yapabildiğinizi söylemişlerdi araştırırken sorduğum yetkililer. Eğer TradingView'de bu özellik varsa açıkçası hiç yabancılık çekeceğimi düşünmüyorum. Alım satım platformuna, özellikle o alım satım kısmına. Sizlerle bu arada bunu irdeleyeceğiz. Bu sadece bu videonun devamına çekilen bir detay videosu. F P Markets'in neredeyse yirmi yıllık bir geçmişe sahip olması ve Avustralya, Kıbrıs, Güney Afrika gibi ülkelerde düzenleyicilerden lisansları almış bir oluşum. Düzenleyici lisansı F P Markets'in meşru bir broker olduğunu garanti altına alıyor açıkçası. Size de kendinizi riske atmadan yatırım sepeti yapar gibi borsa sepeti, aracı sepeti de yapmanızı öğretmeye çalışıyorum. F P Markets'e de bir fırsat verin derim ben. Scalping, haber ticareti gibi ticaret stratejilerine uygulama izni vermekte. Para yatırma ve çekme yöntemleri çok çeşitli seçenekleri var. Canlı sohbet, gerçek zamanlı çağrı, e-posta desteği, işte forum ve destek hattı gibi seçenekleri mevcut. Türkçe müşteri desteği mevcut. Bu alanlarda yatırımlarınızı bölebileceğiniz ve bunu tek bir platform üzerinde yapabileceğiniz, tek bir platform üzerinde yönetip, yürütüp yönetebileceğiniz bir oluşum yapmış arkadaşlar. Forex piyasası diye geçiyor F P Markets ama spot işlem seçeneğiniz de mevcut. Yani kaldıraç kullanmadan da işlem açabilirsiniz. Bu şekilde de eğer temel analiz, teknik analiz bilginiz yoksa veya çok vaktiniz yoksa veya sadece yatırım yapmak istiyorsunuz. O yüzden güzel seçenekleri mevcut. İki hesap türü sunuyor. Standart ve raw hesap olmak üzere. Yani farklı ticaret stillerine sahipseniz iki hesabında kendine göre farklılıkları mevcut. İslami hesap seçenekleri mevcut. Böyle bir hassasiyeti olan arkadaşlarımız için de İslami hesap seçeneği bu borsa üzerinde var arkadaşlar. Minimum yüz dolarlık para yatırmanızı istiyorlar içeriye. Bölmeyip izlediğin için teşekkür ederim. Varsa bu konu hakkındaki sorun lütfen aşağı yorumlara yaz. Kayıt olmak istiyorsan aşağıya senin için bir link bırakıyorum. Oradan kaydını gerçekleştirebilirsin ve aklına takılan ne varsa bana sorabilirsin arkadaşlar.
İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu içeriği beğendiysek beğeni, yorum, abonelik ve paylaşımınızı bekliyorum. Ben İbrahim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.